Tamam mıyız? Evet, hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum efendim.
Ödül gecesi. Ee, duybeni. <laughs> Duydular sizi ve <laughs> e, böyle güzel bir gecede ödülle taçlandırdılar.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok mutluyum. Ee, ilk ödülümü almanın heyecanını yaşıyorum. Aynı zamanda da çok gurur verici bir şey. Öyle.
Gerçekten çok heyecanlısınız çünkü çok kısa kısa konuşuyorsunuz.
Evet, evet. <laughs>
Peki e, diziden başlatalım, bahsedelim biraz.
Hı hı.
Nasıl gidiyor?
Dizi şu an e, yoğun gidiyor. Şu anda setten geliyorum. E, ama çok güzel tepkiler alıyoruz. E, çok güzel bir şekilde gidiyor. Umarım bu şekilde devam ederiz.
Eki- size <laughs> ekipten biraz bahsetmek ister misiniz?
Ya ekibimiz eee, çok iyi. Ya bu zamana kadar çalıştığım bütün işlerin yanı sıra çok genç bir kadroya sahip ve çok enerjik bir kadroya sahip. Eee, ve o da ekrana yansıdığını düşünüyorum. Ve çok güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Bu ilk ödülünüz. Daha yolun başındasınız.
Evet.
Ee, nelere dikkat ediyorsunuz? Kimlere örnek alıyorsunuz?
Ya örnek aldığımız birçok örnek aldığım birçok oyuncu var. Eee, çocukluğumdan beri en büyük idolüm Kıvanç Tatlituğ. <chuckles> Eee, birçok idol, e, idol aldığım oyuncularımız var.
Benzerlik de var biraz, değil mi?
Öyle mi?
Biraz <laughs> benzerlik var.
<chuckles> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Eee, örnek aldığım birçok oyuncu, oyuncularımız var. Ama eee, bakalım elimizden geldiğince eee, onların yolundan ilerlemeye çalışıyorum.
Peki son olarak hayalin nedir? Yani neye hedefliyorsun oyunculukta?
Ya hayalim diğer oyuncular gibi ben de eee, işte yurt dışında bir şeyler yapmak istiyorum. Hollywood'da yani biraz zor ama <chuckles> zoru başarmak istiyorum. Ya şimdi değil belki ama hani yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra Hollywood'da bir şeyler yapmak istiyorum. Eee, öyle.
İnşallah diyelim. Peki çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Rica ediyorum.